Bu birlik anlattıkları gibiyse bunlarla savaşarak kazanmak zor ha kardeş. Baksana abi, çocukların ruhu özgür.
Ruhumuz özgür de elimiz kelepçeli.
Kim olduklarının, kaç kişi olduklarının bizim için bir önemi yok. Biz bu yola baş koyduk. Bu saatten sonra da dönmek bize yakışmaz.
Onur Akbay. Yanındakilerle bizimkilerin mekanlarına saldırmış.
Kellesini istiyorum.
Aramıza hoş geldin Onur.
Lan İstanbul! Senin bacını sikeceğim lan!
Yaşadık hep mertlik, dururuz hep. Konuşamaz yüzümüze kimse canım. Bir mahalle tek, tüm İstanbul'a denk. Gerekirse savaşırız tabi canım. Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron. Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol. Mahalle gang full, illegalde para bol. O tetiği bir düşür olursun imparator. Ama götün yerse.